Siz de bir şey diyordunuz, buyurunuz. Sizi tekrar tanıyalım. Ben tanıyorum.
Mehmet Emin Ünal benim ismim.
Mehmet hoş geldin.
Ee, yöneltmek istediğim soru şu hocam benim. İletişim teknolojilerinin bu kadar gelişmiş ol- olduğu bu dönemde nitelikli iletişim nasıl kurulabilir? Yani o eski hani hep özlediğimiz nostaljik dönemlerdeki o kalite e, bugün nasıl yakalanabilir?
Harikasın.
Bunu merak ediyorum. Bunu sormak istedim.
Mehmet gene sana çok derin bir soru geldi. Teşekkür ediyorum. Bunu aslında müstakil bir program yapmak lazım belki ama herkes şöyle bir şey deneyimlemiştir diye düşünüyorum. Bir derdiniz, bir sorununuz var. Yakınızda bir kişiyle ya da çalıştığınız biri ya da aileden biriyle. Bir anlık mesajlaşma uygulamasında konuyla ilgili yazışmaya başladınız. Bunun sonu nereye gidiyor biliyorsunuz değil mi? Ne kadar basit bir sorun olursa olsun sonuçta birbirinizle bozuşacaksınız. Birileri bir şeyleri yanlış anlayacak. Ben öyle dememiştim. Siz hatayla büyük harf yazacaksınız, o sizi bağırıyor zannedecek. Ya da işte küçük harf yazdığı zaman kabul ediyor zannedeceksiniz. Halbuki o bağırmakta olacak falan. Sosyal mecralar ister görüntülü konuşma dahi olsa bize şu anda buradaki eskilerin ruberu dediği yüz yüze iletişimin verdiği bilgiyi vermiyor. Biz burada iletişirken ne tarz bilgiler kullanıyoruz? Şimdi ekran başındaki sevgili dostlar da yani e, bu mesela stüdyomuzda birçok kamera var. Bizi birçok farklı açıdan gösteriyor. Ve bu aslında iletişimde en azından televizyon açısından bize çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Çünkü tek bir açıdan bir insanı gördüğünüzde onun beden dilinin çok küçük bir parçasını görüyorsunuz ama biz üç yüz altmış derece bir dünyaya alışığız. Onun için gelişmiş bir beynimiz var. Ve bir insanın mesela bize bir şey söylerken şu hafifçe ensesini kaşıması, beden dili uzmanı olmasak bile bize bir şey anlatıyor. Ya da arada bir şöyle bize bir şey anlatırken gözü şuraya kaçtı mıydı? Hemen diyoruz ki bir dakika bunun ya kafa dağıldı ya tereddüt yaptı, bir şey yaptı. Bu tarz minik işaretlerin o kadar büyük katkısı var ki iletişime ve gerçek iletişim o kadar çok bilmediğimiz ipucundan besleniyor ki biz sadece yazışarak, sadece video ile iletişim kurarak neler kaybettiğimizi bilmiyoruz. Ve maalesef arada kaybolan bu enformasyon, bu bilgi yüzünden de bu iletişim hiç bizim ayarlı olduğumuz iletişime benzemiyor. Ama gerçekten önemsediğiniz birinin kapısını çalın, girin içeri, sizin için ne yapabilirim? Hatta daha güzeli, sizin için şunu yapmaya geldim deyin. Bakın bakalım işler nasıl değişiyor. İletişimde biraz nasıl vereceğimizi de düşünmemiz lazım.